Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hüsnü Çoban evlatlarıyla sınanmaya devam ediyor. Kızı Şule'nin başına gelenler adeta Hüsnü Çoban'ı yıkacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Peki Hüsnü Çoban e, ölerek diziye veda mı edecek? Merak etmeyin arkadaşlar, Hüsnü Çoban herhangi bir şekilde başına bir şey gelmeyecek. Kısa sürede de kendini toparlayacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Hüsnü Çoban'ı önümüzdeki bölümlerde daha zorlu bir süreç bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gerçekten Şule ile ilgili yaşanan sorun gerçekten Hüsnü Çoban'ı derinden etkileyecek diyebiliriz. Duygusal sahnelerde önümüzdeki bölümde bizleri bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Peki Alp Korkmaz yani Ali'nin gelme ihtimali nedir diye soranlar için Alp Korkmaz'a teklif gönderilecek arkadaşlar. Yani Ali karakteri büyük bir ihtimalle de önümüzdeki sezon artık kadroya dahil olacağını düşünüyorum. Sizler de Ali'nin kadroya dahil olmasını isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Arka Sokaklar videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.